Şöyle bir tane vlog çekeyim dedim YouTube için. Çünkü söylemiştim videonun başına böyle vlog tarzı şeyler de olacak diye. Bayağı bir günün ortasından başladım şu an ama yine de güzel şeyler göstereceğim size. Şimdi bir bağlantımız var birebir mentörlük alan bir kişiyle. Orada devam.
Normalde bizim İzmir'de Folkart'ta bir ofisimiz vardı paylaşımlı. Ee, orası hala duruyor fakat benim işlerim çok yoğun olduğu için, bir de oraya her gün gidip gelmeye biraz üşendiğim için ekip arkadaşlarımız orada. Bizim satış danışanlarımız, işte ürün analizi yapan kişiler. Ben genelde
Home office çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü benim için daha rahat ve daha konforlu. Ve bu alanda, yani Bornova'da genelde bizim hem yatırımcılarımız hem iş birliği yaptığımız kişiler olduğu için bana bayağı bir kolaylık sağlıyor. Yani arabayı bile kullanmadan yürüyerek sağda solda hemen kafelerde oturup iş görüşmelerimizi yapıp güne devam edebiliyorum. Şimdi home office dediğim yer böyle bir yer arkadaşlar. Geri kalan alanı göstermeme gerek yok. Koltuk falan var. Burada benim bilgisayarım var. Ee, ana işlerimi yürüttüğüm Mac'im burada. Ve işte dışarı giderken, işte ofise giderken veya işte dışarıda görüşmeye giderken hızlı bir şekilde alabileceğim bir MacBook var. Genelde ama iMac'te çalışıyorum. Alanımız bu şekilde. Burada hazırda e, arattığım ürünler var. Şu an dropshipping mağazalarını yönetiyoruz genelde. Arattığım ürünler var. Şimdi onlarla ilgili birkaç bilgi vereyim. Şimdi evet arkadaşlar, bugün Serenay Hanım'la ASIN e, dersimizi işliyoruz. Asinleri topladık. Bunları tek tek yazılıma göndereceğiz. Serenay Hanım da ilk e, haftasından mağazasını yönetmeye başladı. İlk haftasından ikinci siparişini aldı. Heyecanlı bir şekilde diğerlerini de bekliyoruz. Nasıl gidiyor Serenay Hanım? Sizden de birkaç cümle alırsak.
Her şey çok yolunda gidiyor Ada Bey. Eğitimleriniz çok verimli oldu. Bu işe başladığımda bu kadar bilgili değildim açıkçası. Ama sizin dediklerinizi yaptıkça gelişimimi de gözlemleyebiliyorum. Çok sağlıklı bir eğitim oluyor.
Süper. Şimdi mesela bu derste biz e, banyo kategorisinden, evcil hayvan kategorisinden, bebek kategorisinden asinleri topladık. Şimdi benim bir taktiğim var burada. Asinleri tek bir dosya içerisinde mix yapıyoruz, karıştırıyoruz. Mesela şu an burada yüz otuz altı bin tane asin var. Bu asinlerin yerlerini değiştirecek bir program buldum ben. Yani kategorileri mix ediyor. Bunun sebebi ne? Sürekli mağazaya banyo kategorisi eklemek, sürekli mağazaya baby bebek kategorisi eklemek değil de bu kategorileri ayrı ayrı toplayıp bir tane ortak karışık bir dosya yapıp onun da asinlerinin yerlerini karıştıracak bir program buldum. Birazdan gösteririm. Yerlerini değiştiriyoruz. İşte kaç tane asin varsa, yüz elli bin tane asin varsa bunları beş binerlik dosyaya bölüyoruz. Çünkü yazılımımız beş bin tane ürünü alıyor. beş binerlik dosyalar halinde yazılıma ekliyoruz ve karışık bir şekilde güzel ürünler karşımıza çıkıyor. Siz de uygulayabilirsiniz bu taktiği.
Şimdi bizim üç yüz yirmi beş bin tane asinimiz oldu. Gayet güzel çalışmışsınız bu hafta. Bayağı bir ürün çekmişsiniz Serenay Hanım.
Elimden geleni yapıyorum açıkçası gelişebilmek için.
Bu son dosya sanırım, değil mi?
Evet, şu an tamamladık.
Text line diye bir eklenti var. Tamam. Randomize lines diyeceğiz.
Tamam.
Randomize lines, evet. Basalım. Şimdi asinlerin yerlerini karıştırıyor Serenay Hanım. Yani home kategorisiyle baby'yi, baby ile pet kategorisini. Birkaç kere daha basalım, iyice karıştırsın. Randomize, randomize.
Hı hı.
Bakın en alttaki asin değişiyor sürekli. Gördünüz mü? Bayağı bir karıştı. Şimdi bunların hepsini kopyalayalım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ben e, Amazon eğitimlerimde genelde ChatGPT'yi de kullanıyorum. Bunu birçok firma yapmıyor ama ChatGPT'nin önemini göreceğiz. Gelin. Şimdi Serenay Hanım buraya yazalım. Ben Amazon'da yeni bir satıcıyım. Burada ChatGPT çok önemli. Yani ben ChatGPT'yi her alanda kullanıyorum. Ee, sizin de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben Amazon'da yeni bir satıcıyım. <clears throat> Satış yapacağım pazar yeri Kanada ve bu pazar yeri hakkında senden bilgi almak istiyorum. Örnek, ekonomik durum, sosyo, sosyoekonomik durum, eğitim seviyesi, alışveriş alışkanlıkları ve iklim. Bu başlıklarda Kanada'da satış yapabilmem için önerebileceğin kategorilerin tavsiyelerini bekliyorum. Bu kategorileri zaten biz birazdan ChatGPT'ye vereceğiz. O kategoriler arasından hangisinin bizim için e, Kanada tarafında satışının yüksek olduğunu söyleyecek ve o kategoriler üzerinden ürün araştırması yapacağız. Şimdi ilk bağlantımız bitti arkadaşlar. İkinci bağlantımıza geçiyoruz. Oradan da böyle kesitler koyarım. Gayet güzel devam ediyor. Arkadaşlar Muhsin de bizim ekibimizde. O da Forex ve kripto ile ilgileniyor. Aynı zamanda ben de yatırımlarımı burada değerlendiriyorum. E, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Fakat böyle bir vlog çektiğim için bunu da eklemek istedim. Bro, I introduce you my YouTube channel.
Yeah, bro. What? Very good.
You tell something about the crypto and uh, Forex.
Uh,
You offer because right now uh, viewers like my age and wants to be how to starting something about to future.
okay. The more, more, more important in this market, you don't come with big money at first and without knowledge, bro. This is the problem of all person.
Come, come, come here without knowledge, you know, and then bilgi, uh-huh, yeah.
Bilgi ve no. Bilgi, we say bilgi. Yeah.
And after lose money and say, oh, this market is bullshit. No, this is not it. If you uh,
Starting less, too much practice, practice, after learn something about to take risk.
less, yes, yeah, step by step is good. But for example, Mustafa first time, something like gamble, I told you before.
Yeah, yeah.
Yeah, this is not gamble because really.
Ee, arkadaşlar yani çoğu insan Türkiye'de bu kripto ve para piyasası fonlarında böyle kumar gibi oynadığı için kaybediyor ve bu işten soğuyor diyor. Yani adım adım küçük küçük bu işi öğrenerek, pra- pratik yaparak girmeniz çok daha sağlıklı olur diyor. Thank you bro. Thank you so much your advice.
Thank you. Take care.
Şimdi diğer günden herkese tekrar selam. Ee, bir yatırımcıyla görüşmemiz gayet güzel geçti. Dediğim gibi yakın çevrede olduğu için her yer burada bana direkt burada kafede veya işte farklı bir yerde görüşme yapabiliyorum. Gayet güzel bir çift. Ee, daha yeni başladılar. Nasıl bir şey yapabilecekleriyle ilgili bir yol haritası üzerine beraber görüştük. Şimdi bu şekilde gün devam ediyor. Şimdi biraz e, size başarı ve zorlukla alakalı böyle motive edici birkaç şey söylemek istedim. Şöyle çevireyim. Şimdi başarı ve zorlukla alakalı e, ben aslında zor bir dönemden geçtim. Belki bunu bilenler vardır, beni daha yakından takip edenler. Bazen yalnız da kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani her zaman öyle bir kalabalık olmuyor. Tabii ki de sadece aileniz ve yakın çevreniz kalıyor. Ama o yalnız kaldığınız dönemlerde o zorluğu eğer aşabiliyorsanız çok daha başarılı bir insan haline geliyorsunuz. O yüzden yani e, başarılı olmanın altın kurallarından biri de bence batmak, kaybetmek, yani failed olmak. Böyle durumlar olduğunda karşınıza başınıza geldiğinde bence çok şey yapmayın, karamsara bağlamayın, neden böyle oldu, neden böyle oldu tarzında. Ben çünkü yapmıştım başta. Muhakkak bu sizin için çok büyük bir deneyim olacak. Çünkü benim üç dört yıllık birikimim sadece tek bir ticarette gitti komple. Yani iki tane arabam ve kenardaki nakit sermayem. Fakat pes etmedim. Çünkü bildiğim, yaptığım ve kendime güvendiğim bir iş vardı. Bunu yapmaya ve doğru bir şekilde yapmaya, insanlara bu işin nasıl doğru bir şekilde yapılacağını anlatmaya karar verdim. Bu da benim hayat amacım oldu. Yani burada sizi kandıran insanlar varken benim doğru yaptıklarımı görüp insanlara da bu doğruyu aktarmak benim artık bu ticaretle ilgili felsefem oldu. Ve e, kendi anlamda da kendimi bayağı bir geliştiren, bayağı bir beni olgunlaştıran bir süreç oldu. O yüzden sizin de belli başlı sıkıntılarınız olacak. Bu üniversite sınavı olabilir, işte iş hayatına atılma olabilir. Bu gibi başlıklarda yaşadığınız sorunlarda kendinize çok yüklenmeyin. Bunun bir süreç olduğunu her zaman kendinize hatırlatın. Bunlar da geçecek ve tekrardan eskisi, belki eskisinden de daha iyi olacaksınız. Bunu da söyleyeyim dedim.
Evet arkadaşlar, bu hafta vlogun sonuna geldik. Ee, bu tarzda vlogları beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kapatmadan önce şöyle, şöyle son bir örnek danışanımızın mağazasını göstereceğim. Ee, bu bizden anahtar teslim paketi alan bir danışanımızın son e, üç haftalık satışları yaklaşık on bin altı yüz dolar. Buradaki tahmini kar daha da fazla arkadaşlar. Çünkü reseller sertifikası olduğu için yüzde sekizde ekstra alırken e, kar ediyor danışanımız. Bu şekilde örnekte bir mağaza göstermiş oldum size. Dediğim gibi bu tarzda vloglar hoşunuza gidiyorsa eğer hem e, yaptığım işlerle ilgili hem de vlogun içerisinde bayağı bir bilgi verdim ürün araştırmayla alakalı. Muhakkak yorumda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.